Okey, geldim. Burada direkt Varus keseceğim önce. Güzel. Devam edebilirim. Ee, burada korkacağım bir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Burada olabildiğince skill'lerini dodge'luyorum. Aynen öyle. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Orada hem fightladım hem de adamın skill'lerini dodge'ladım. Çok süper oldu bizim için. Burada direkt adamın üzerine flashladım. Güzel. Bunu da keseceğim. <laughs> Adamın hani bunu çalmasının hiçbir şansı yok. Beni zaten kesmelerinin hiçbir şansı yok. Güzel. Güzel. <laughs> Çalamadı da. Bundan bahsediyorum ya. Udyr biraz güçlü mü ne? DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağızhan. Bugün Jungle'da Udyr oynuyoruz. Karşımızda Xin Zhao var. Bir önceki Sıfırdan Master'a serisinde de bahsetmiştim. Bu yeni build'li Udyr bence çok yakışmış. Çok hoşuma gitti açıkçası. Kaç oyun daha oynadım ve hepsinde güzel sonuçlar aldım. Cidden Udyr Heartsteel'da çok güzel tank oluyor. Aynı zamanda Liandry sayesinde de hasarımızdan çok bir şey kaybetmiyoruz. Cidden hoşuma gitti. O yüzden gelin bir, bir daha deneyelim diyelim. Riot her ne kadar nerfleye nerfleye bu şampiyonu ormandan çıkartmaya çalışsa da bilmiyorum. Yani şampiyonun genel kiti, genel statları bence o kadar güzel ki ne kadar nerflerlerse nerflesinler yine şampiyon iyi doğru ellerde iş yapabiliyor. Kendimi de o doğru ellerden biri olarak görüyorum açıkçası. Tek sorun bir tık yavaş dönüyoruz. Güzel. Burada Xin Zhao gelmiş bize de. Um, güzel. Harika. <laughs> O anda üzerimde W'm açıktı. W'm açık olduğu için direkt pasif W sayesinde çok fazla kalkan kazandım. Xin Zhao biraz saçma bir deneme yaptı açıkçası. Ama bizim işimize gelir. Burada ben redimi alacağım. Adam Blue'su ondan sonra da benim kuşlarım yapmış sanırım. Artık tam ne yaptı bilmiyorum ama bize bir bağışta bulundu sağ olsun. Biz de kabul edelim bu bağışını. Burada belki bir bota bakabiliriz. Hatta direkt yürüyorum. Bir de bizim adamlar bir tık sıkıntı yaşıyorlar. Umarım ölmezler ben gelene kadar. Güzel. Çok güzel. Burada bir skor aldık. Orada onu da yavaşlatabilirse veya bir şeyler yapabilirse bizim için çok güzel olur. Gerçi bizim Zilean düz vura düz vura kesti mi? <laughs> Gerçekten kesti. Güzel, oradan da bir asist aldık. Bizim için süper bir başlangıç oldu açıkçası. Harika iki skorla başladık. Aynı zamanda bir asist falan aldık. Hemen base atalım, eşyalarımızı alalım. Sonra tekrar geri geliriz. Bu arada hani olabildiğince sıfırdan Master'a serisiyle diğer eğlence serilerini birbirinden ayırmaya çalışıyorum. Ki öyle de yapacağım. Bu seride sıfırdan Master'a serisinde çok daha tryhard maçlar olacak. Şu anda olduğu gibi. Açıkçası zaten Udyr hakkında bir sürü öğretici içerik çektim. Ve hani şu anda sanırım ormanda nasıl oynamamız gerektiğine dair öğretici içerikler bizim için daha iyi olacaktır. Burada Talon üzerine gittik ama tabii adam çok hızlı bir şekilde geri çıktı. Bu Talon bizim adamın üzerine atlayacak. Çok belli yani, hareketlerinden çok belli. Okey, burada totem varmış. Öyle olduğu için olabildiğince bizimkini coverlamaya çalışıyorum. Mesela burada Xin Zhao'yu da bulduk. Şöyle rakibin görüşünü almak üzerine bir oyun tarzı ilerletiyorum bu arada. Yani olabildiğince rakibi kör bırakmaya çalışıyorum. Şu an buralarda hiç görüşleri yok. Öyle olduğu için biz belki bir ejdere başlayabiliriz. Tabii şu an Caitlyn olmadığı için bir tık riskli. Ama sanırım çok da kötü değil. Bizim Riven biraz sıkıntı yaşıyor K'Sante'ye karşı. O yüzden topside'da grablar oynamak yerine burada early bir ejder alsak bizim için daha iyi olabilir diye düşündüm. Güzel. Burada altı level de olduk. Şu an ultimiz üç seviye olduğu için çok daha iyi vuruyor açıkçası. Burada belki buraya da bakabiliriz. Bizim Ahri ile beraber yürüyoruz çünkü. Aynen öyle. Burada adamın flash olmadığını biliyorum. Adamın, evet, güzel şey yaptım. Adamın flash'ı varmış. Adam bu arada neden flash'ı var anlatacağım. Güzel. Adamın flash'ı neden gelmiş? Adam muhtemelen rünlerden, muhtemelen değil, direkt öyle yapmış. Rünlerden summoner spell'lerin bekleme süresini azaltan rün girmiş. Çünkü benim flash'ım daha gelmemişti ve aynı anda flash atmıştık oyunun başında. Öyle olduğu için adamın flash'ın olmaması gerektiğini düşünmüştüm ama zaten adam kötü bir flash atarak yine aynı noktaya getirdi. Mesela bu tarz şeyler çok ufak detaylar da olsa rakibinizin hani rünlerine kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu summoner spell olayları gerçekten çok önemli. Hani rakibinizin hangi skill'i var, nasıl bir oyun çıkartabilir o anda, bunların hepsini önceden görebilmek için sürekli böyle oyunu takip etmeniz gerekiyor. Zaten yüksek elo'yla düşük elo'nun bir tık farkı da bu. Ve yüksek elo'da insanlar çok daha ayık oynuyor. Ayık oynamak zorundalar. Çünkü mesela şu an şu oyuna çok büyük hatalar yapmadığımız sürece biz çok rahat bir şekilde winleyeceğiz. Çünkü Xin Zhao oyunun başında bir hata yaptı ve o hatasının cezasını çekiyor gibi düşünebilirsiniz. Burada güzel baitledi bu arada Caitlyn. Burada Talon gelmiş kesmiş. Biraz unlucky bir şampiyon ya. Gerçekten Talon bir tık unlucky bir şampiyon. Burada Xin Zhao'yu yakalayacağız. Okey. Ultisini aldık. Bizim için gayet güzel. Şimdi Xin Zhao'nun ormanına gireceğiz bu arada. Hatta giriyoruz şimdi. Evet, bir tık içeride kalmış olabiliriz. Direkt flashlayacağım. Bizim Ahri buraya yardım edebilirse bizim için güzel olabilir. Ya evet, biraz Zilean'ın gazına geldik. Fazla deyip girdik. Bot da yetişti tabii. Hızlı bir şekilde. Olsun. Burada hemen ormanıma gireceğim. Zaten canımı ormanda doldururum. Güzel, burada bir bot oynayabiliriz. Harika bir stun bastı. Okey, Varus ultisini bastı. Ya burada çok bir şeyler çıkartamasak da adamların işte önemli skill'lerini alıyoruz. Adamların skill'lerini almamız da bizi botta çok rahatlatıyor. Mesela orada Varus'un ultisi olmadığı için artık adamlar o kadar da agresif oynayamayacaklar. Ya her gankinizin başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Hatta direkt şöyle söyleyeyim. Her gankinizde skor çıkartacaksınız demek değil yani. Öyle bir oyun stili zaten yok. Burada bizim üzerimize atlamaya çalıştı ama Güzel. Ya hiç gerek yoktu da ultiye. Okey, ölelim bari. Ölmüyoruz da. <laughs> Biraz tatsız oldu ama olsun. Yani en azından oradan ölmeden çıktık. Hemen bir base atıp Void Grub'larına doğru gideceğim. Orada Talon bize hasar vurmaya çalıştı ama biz çok güçlüyüz şu anda. Öyle olduğu için çok mümkün olmadı açıkçası adam için. Burada Liandry'miz bitti. Üzerine de bir Merkür çektim. Çünkü çok fazla kitle kontrolleri var adamların. Öyle olduğu için şu an çok çok daha güçlüyüm. Burada hemen bizim Riven'a doğru koşuyorum. Umarım ölmez ben gelene kadar. Koşuyorum zaten. Harika. Burada yetiştik bu arada. Güzel oynadı bu arada Riven. Harika oynadı ya. Harika. Gerçekten adam biliyormuş. <laughs> Onu hissettirdi bana. Çok güzel orada şey yaptı ya. Diyorum ya, Xin Zhao şu an yanlış yanlış şeyler deniyor. Bu da direkt zaten adamların oyunu kaybetmesi nedenini yol açtı. Yani mesela şu an ben çok güçlüyüm haritada. Ben güçlüyüm diye Ahri rahat oynayabiliyor. Ahri rahat oynuyor diye diğer lane'lerim daha rahat oynuyor falan. Şu an rakibin hiçbir şansı yok bize karşı. Bu arada grabları aldıktan sonra direkt ejdere koşacağım. Güzel. Burada hemen star'ı bastım. Hasar vurmaya devam ediyorum. Burada ölecektir. Aynen. <laughs> Orada Liandry kesmemize yardımcı oldu. Burada direkt bota koşacağım. Bizim bot savaşıyor. Okey, geldim. Burada direkt Varus keseceğim önce. Güzel. Devam edebilirim. Ee, burada korkacağım bir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Burada olabildiğince skill'lerini dodge'luyorum. Aynen öyle. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Orada hem fightladım hem de adamın skill'lerini dodge'ladım. Çok süper oldu bizim için. Udyr hala güçlü arkadaşlar. Udyr'ı Riot ne kadar top lane'e itmeye çalışsa da asla buna izin vermeyeceğiz. Alın oynayın. Zaten yani çok kötü olan şampiyonlar haricinde, çok böyle ne bileyim direkt yetenek kitinde sıkıntılar olan şampiyonlar haricinde, şimdi pek aklıma gelmedi. Öyle oynanmayacak bir şampiyon olmuyor genelde. Tabii şu an gerçekten diğer ormancılara kıyasla güçsüz ama bir şekilde çalıştırmayı başarabiliyorsunuz her şampiyonu. Burası bizim için çok güzel oldu. Belki bir mid'e de gank atabiliriz açıkçası. Burada Riven'a doğru koşuyor. Ben de gideceğim hemen Riven'ı coverlamaya. Burada bizim Ahri de T P atmış. Ben de yetiştim zaten. Adamı göstermeye çalışıyorum. Güzel. Harika. Burası direkt oyunu kazandığımız yerde. Yani direkt adamların hamlelerini bir beş dakika öncesinden gördüğümüz için çok rahat bir şekilde burada bu savaşa hemen dahil olduk. Bizim için süper oldu. Burada alameti de aldıktan sonra hızlıca bir base atacağım.
Adam duvardan geçemedi diye biraz dalga geçtik adamla. <laughs> Güzeldi. Güzel bir sekanstı bence. Burada hemen ormanımı da döneceğim çünkü hem orman eşyam bitmek üzere hem de eşyamız bitecek. Öyle olduğu için hızlıca ormanımı dönüyorum. Zaten birazdan F F gelir diye tahmin ediyorum. Şu an hani her an chat'e bakıyorum. Olur da hemen F F atarlarsa diye. Güzel, burada hemen bir base atalım. Çelik yüreğimiz bitti. Çelik yüreği alıp tekrar devam edelim. Mesela çelik yüreği aldığımız anda iki bin sekiz yüz cana ulaşıyoruz. Ve hani şu zaten dakika on altıdayız. Dakika on altıda bize iki bin sekiz yüz artı bizim tabii ki W'muzun kalkanları da dahil bir hasar vurabilecek bir şampiyon yok. Öyle olduğu için bir anda çok öne geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda Udyr biraz late game'de sıkıntı yaşayan bir şampiyon oluyor. Çünkü herkes eşyalarını aldığı zaman artık yeterince tank olamamaya başlıyorsunuz. Heartsteel ise size sonsuz bir scaling sağladığı için o oyundan geri düşme olayını da yaşayacağımızı düşünmüyorum. Gerçekten bu build çok hoşuma gidiyor. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum açıkçası. Burada hemen bir alametle kafa attıralım. Güzel. Burada direkt adamın üzerine flashladım. Güzel. Bunu da keseceğim. <laughs> Adamlar bize karşı biraz sıkıntı yaşıyor ya. Yani çok bir şey yapamıyorlar. Burada bunu da öldüreceğim. Şöyle kule menzilinden çıkarsak güzel olur. Ah be. Ya orada kule menzilinden çıkmaya çalıştım ama olmadı. Olsun. Burada güzel bir skor daha aldık. Biraz gereksiz oldu. Adama biraz fazla shutdown verdik ama olsun. Sıkıntı değil. Bizim takım zaten burada gerisini halleder. Bu arada build olarak eğer rakibinizde şu an bende olduğu gibi A D ağırlıklı şampiyonlar varsa üçüncü eşya Unending Despair, yoksa da daha çok A P ağırlıklıysa da direkt Kutlu Yas Rukerni'ne gidin. Kutlu Yas Rukerni sizin canınız da scale olduğu için, sizin canınız da arttığı için o verdiği büyük kalkana Heartsteel artı onunla büyücülere karşı resmen ölümsüz oluyorsunuz. Burada ejder çıktı, hemen ejderi alıyorum. Adamı umursamayacağım. Güzel, böyle bize bir Heartsteel yükü verdi. Adamı umursamamaya devam ediyorum. Adamın hani bunu çalmasının hiçbir şansı yok. Beni zaten kesmelerinin hiçbir şansı yok. Güzel. Güzel. <laughs> Çalamadı da. Bundan bahsediyorum ya. Udyr biraz güçlü mü ne? Gerçekten çok keyif alıyorum bu şampiyonu oynarken. İlla ki siz de fark etmişsinizdir. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur video. Video hoşunuza gidiyorsa bir beğeni atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Gelişmekte olan bir kanalız. Olabildiğince size güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Öyle yalandan da uğraşmıyorum. Cidden uğraşıyorum yani. Her geçen gün kendimi bu montaj işlerinde, bu video işlerinde daha ileriye atmaya çalışıyorum. Bu da bu arada adam üzerine atladım direkt. Güzel.
Adamlara verdiğimiz rahatsızlık seviyesi gerçekten çok üst düzey ya. Ve şundan bahsediyorum. Bu Heartsteel sayesinde sürekli adamlara fazladan hasar veriyoruz. O Heartsteel yükünü aldığımız zaman ekstradan hasar verdiğimiz için. Okey, burada biraz sıkıntı yaşamış olabiliriz ama. Ah be. Zilean ultisi var mı diye baktım ama yokmuş. Ya burada Varus ultisi biraz sıkıntı oldu. Biz de biraz cozuttuk ama olsun. Konuşurken biraz odaklanamıyorum yani. Bu seride daha tryhard oynayacağım demiştim ama işte çok evdeki hesap çarşıya uymuyor. Mesela az önceki pozisyonlar eğlenceli olduğu için falan biraz dikkatim dağıldı. Bu gerçekten oluyormuş ya, böyle yayıncılar falan hep şey derdi. Yayında böyle çok tryhard oynanmıyor falan derlerdi. Videoda bile böyleyse yayında bilmiyorum, tahmin bile edemiyorum. Açıkçası ileride bir gün yayın açmak da istiyorum. Yani sadece YouTube üzerinden ilerlemeyi düşünmüyorum. Umarım o günlerde gelir. Umarım bir kitle oluşturabiliriz bu YouTube camiasında, bu League of Legends Türkiye camiası altında diyelim. Ve iyi dileklerimizi dileyip oyunumuza bir odaklanmaya devam edelim. Artık oyunu bitirelim. yirmi dakika oldu ya. Bu oyun yirmi dakika sürmemeliydi açıkçası. Burada direkt Nash'e başlayacağım. Çünkü rakip takımın botta olduğunu biliyorum. Öyle olduğu için burada hemen başlıyorum. Çünkü yani bizden gelip çalamazlar. Çalmayı başarabilirlerse de zaten bizim için çok kötü olmaz açıkçası. Burada tabii biraz sıkıntı oldu. Adamlar bizi fark ettiler. Biraz daha dikkatli oynayacağım burayı. Burada K'Sante üzerine oynuyorum. Ya K'Sante benim üzerime oynuyor açıkçası. De K'Sante ne anlatıyor bana bilmiyorum. Gerçekten biraz saçma sapan oynadı. Burada bu arada Nash'i alsak bizim için daha iyi olacak. Şu an çok bitirebileceğimizi düşünmüyorum. Zaten wave'imiz güzel değil. K'Sante sanırım oyun boyunca beni görmediği için bir tık beni kesebileceğini falan zannetti. Öyle bir dünya yok. Bu arada üç bin beş yüz canımız olmuş. iki yüz Heartsteel yükü kasmışız bile. Böyle ormancı olduğunuz için çok kasamazsınız gibi hissettiriyor ama açıkçası öyle de değil. Gerçekten sürekli sürekli yük kasabiliyorsunuz. Çünkü sürekli savaş kovalıyorsunuz. Bu da sizin işinize geliyor. Zaten W'muzun kalkanı da bizim mevcut canımıza göre arttığı için kazandığımız her stat bizi bir tık daha güçlü yapıyor diyebilirim. Burada Ahri tapı ittirirken ona destek olacağım. Aynen bu şekilde. Okey. Şu an beni kesebilmelerinin çok bir olayı yok. Çok bir şansı yok. Ahri de burada zaten yakalamış rakibi. Ahri'nin olabildiğince önünde durmaya çalışıyorum bu arada. Skill'leri ben yiyeyim diye. Güzel. Orada Varus'un ultisini de dodge'ladık. <laughs> Şifalar, flashlar havada uçuştu resmen. Ve biz burada tekrar kesmeyi başardık. Bizim için süper oldu açıkçası. Burada dodge'larım ya. Burada dodge'larız dodge'larız. O kadar değil yani. Bak Zilean bana nasıl güvendi bu arada. Adam bizim dodge'layabileceğimize güvendi bu arada arkadaşlar işte. Böyle takımınıza güven vermeniz gerekiyor. Adamın ultisi vardı. Bu adam zaten bunları dodge'lar deyip ulti basmadı.
Güzel. Burada güzel baitledik Talon'u. Resmen öldüremiyorlar bize. Ya top lane'de oynarken ki o tanklığıma erişmiş gibi hissediyorum kendime. Çok fazla canımız var. dört K canımız olmuş ve burada oyunun sonuna geliyoruz. İnanılmaz eğlenceli bir maçtı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Gelin bir de hasar tablosuna bakalım. Güzel, burada Diamond dört seksen puana çıkmışız. Ve hasar tablosuna geldiğim zaman on üç iki dokuzluk harika bir skorla oynadık ve yirmi iki K hasar vurmuşuz. Gerçekten hani hem çok taktık hem bu kadar hasar vurmamız süper bir olay. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim. Bence çok güçlü Udyr şu anda bu, bu build'le. Size de oynamanızı tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.